Muğla Büyükşehir Belediyesi Kırsaldaki Çınarlar hizmeti ile özellikle kırsalda yaşamını sürdüren vatandaşların ihtiyaçlarını karşılamaya, evlerine giderek onlara hizmet vermeye devam ediyor. Muğla Büyükşehir Belediyesi, Kırsaldaki Çınarlar projesiyle kırsalda yaşamını sürdüren, özellikle kendi ev ihtiyaçlarını karşılamakta zorlanan yaşlı vatandaşların hayatını kolaylaştırmak için evlerine giderek hizmet veriyor. Ekipler proje kapsamında vatandaşların temizlik, tamirat, soba kurulumu ve daha birçok konuda yanlarında oluyor. Hizmet kapsamında bugüne kadar yedi yüz altmış bir aileye on iki bin yedi yüz yirmi sekiz kez hizmet verilerek vatandaşlara önemli bir destek sağlandı. Menteşe ilçesi Ortaköy mahallesinde eşi ve oğluyla oturan Nurten Kaleli, Kırsaldaki Çınarlar hizmetiyle Büyükşehir ekiplerinin belli dönemlerde kendilerini ziyaret ettiğini söyledi ve gelen ekiplerin ailelerinin birer ferdi olduğunu belirtti. Nurten Kaleli şu şekilde konuştu.
seksen yaşındayım. Eşimle birlikte yaşıyorum. Eşimiz evvel felç geçirdi. Ondan sonra kulakları duymaz oldu. Gözü temelli kapandı. Şimdi Alzheimer'ın oldu. Geliyorlar. Her temizliklerini yapıp bitirip gidiyorlar çocuğum. Onun için çok iyi oluyor.
Büyükşehir Belediyesi Kırsaldaki Çınarlar ekibinden Deniz Çağlar, vatandaşların evlerine giderek tadilat, temizlik ve isteklerine göre birçok hizmeti verdiklerini söyledi. Deniz Çağlar şunları dile getirdi.
Kendine bakamayan, bize ihtiyacı olan yaşlılarımıza hizmet veriyoruz. Bizden ne isteği varsa karşılıyoruz.
Kırsaldaki Çınarlar ekibinin diğer üyesi Gülden Madran da genel temizlik, dolap, kapı, cam temizliği, süpürge gibi hizmetlerle vatandaşlara hizmet verdiklerini ve kendilerini gittikleri evin bir ferdi gibi hissettiklerini belirtti.
Uzun zamandır geliyoruz. Bizi evladı gibi görüyorlar. Çok mutlu oluyoruz.